Evet, Amasya'dan merhaba sevgili silah severler, avcı dostlar. Şimdi bir tane arkadaşımız bunu almış, istemiş, gelmiş ona. Ben de hazır dedim lan fırsat bulmuşken rica ettim, çekeyim dedim, çektim. Şimdi yine bu tüfeğe sizlere bilgi vermek amaçlı inceleyeceğim. Bu tüfek Aksa Crossfire'ın 410 kalibresi, yani 36'lık diye geçen bizim dilimizde 36'lık, aslında 36'lık 36 kalibre değildir ama 12 kalibre diyor, 36 kalibre yok. Bu 36'lık veya da sizin deyiminizde 36 kalibre olsun ama bu 410 kalibre diye geçer. Aksa Crossfire T14 modeli. İşte herkes M16 tipindedir. M16'nın dipçiği sabittir. M4 tipindedir bu arkadaşlar. Bu Amerika'nın M4 tipinde bir yarı otomatik gazlı sistemle çalışan 36 kalibrelik bir yivsiz av tüfeği arkadaşlar. Görsel olarak sanki gerçekmiş gibi duruyor. Ancak dediğimiz gibi normal 36 kalibrelik bir fişekle çalışıyor. Yani şu fişeğin incesiyle çalışıyor. Bunu elimizde boş olmadığı için doluyu da koymak istemedim, sıkıntı yaşamayalım diye. Bu da bu şekilde. Hemen şimdi size tüfeğin genel özelliklerinden bahsedeyim. Firmasından aldım özelliklerini. Bu Aksa'nın T14 modeli. Evet. Aksa T14. Crossfire diye üzerine yazmışlar zaten. Şimdi tüfeğimizin dipçik kısmı, şu üst kısmı polimer, şu kısım metal, alüminyumdan. Şöyle 3 aşamalı bir dipçik peti mevcut arkadaşlar. Dipçik, taktik dipçik diye geçer. Seyyar, hareketli, ne derseniz artık. Yine şu arka kısmı normal lastikten yapılmış. Omuza darbeyi hafifletici ve morarmayı engellemek için konulmuş. Şurada bir parçası var. Şu parçayı sıkıp çektiğimizde dipçik 3 aşamalı olarak gider. Şu anda ikinci aşamada, şu anda birinci aşamada, şu anda da sıfırda. Evet. Tüfeğimiz bu. Şimdi tüfeğimizin gövde kısmı 7075 T6 sertleştirilmiş alüminyum. Yine el kundağı kısmı 7075 T6 sertleştirilmiş alüminyumdan yapılmış. Üzerinde tam boy bir Picatinny ray mevcut. Namlusu 4140 çelikten delme bir namlu. Gövdesi ve namlusu, namlu dış yüzü elinizi sürdüğünüzde böyle zımpara gibi gelir. O da yüzünde hafif incecik dişler açılmış. O da soğumaya yardımcı olsun, sıcağı daha çabuk tahliye etsin diye yapılmış arkadaşlar. Bunu dört yanında da, üstünde, altında, sağında, solunda Picatinny raylar mevcut. Hepsini ölçerek göstereceğim. Bunlar ne için kullanılır? Şu üstteki Picatinny ray, şu yatar kalkar gezme arpacığı montaj için kullanılır. İkincisi, bu Picatinny rayların üzerine red dot ve dürbün takabilirsiniz.
Bunlara uygun küçük dürbünler var. Onlar olabilir. Yine red dotlar bu tüfekler için daha iyi olur. Red dot, bunu hep söylüyorum. Yanlış anlıyorlar belki ama şu anda Türkiye'deki bizim özellikle Amasya, Samsun, Tokat, Sivas bu bölgelerdeki ormanlıklar sık olduğu için Red Dot dürbünden daha avantajlı arkadaşlar. Bu tüfeklere de ben Red Dot öneririm. Markası sizin sorunuz artık, ne almak istiyorsanız onu alın. Yine üzerinde hem delikli hem de U-gez olarak yapılmış bir gez sistemi mevcut. Yani şöyle yatırdığınızda U-gez. Buradan direkt böyle hemen atış yapabilirsiniz. Hemen şöyle kaldırdığınızda da bu ikisini şuradaki delikli gezi, yine delikli gezin üstünde de U-gez var ve şuradaki yukarıya doğru çıkıntılı arpacığı kullanabiliriz. Şimdi bu arpacığı atış yaparken eğer sağa doğru, yani şöyle sağa doğru çevirirseniz arpacık yükselir, atış aşağı düşer. Eğer bunu sağdan sola doğru çevirirseniz arpacık namluya doğru iner. Namluya doğru inerken sizin bakış açınızda yukarıya doğru namlu kalkar. Bu da sıfırlamasında kısaca bahsetmiş olayım. Bunda da şu yandakileri çevirerek gezi sağa veyahut da sola ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Namlusunun içi yine beyaz parlak kromla kaplı, sert krom. Namlu üzerinden pistonlu. Şimdi o bölgeyi sökmek için alyan gerekiyor. Sökmeyeceğim. Şuradaki vidası var. Bu iki vidayı söktükten sonra bunu ileri doğru çektiğiniz zaman çıkar. Önce şunu çıkartmanız lazım. Bunu göstereceğim şimdi nasıl söküldüğünü. Namlunun dış yüzü yarı parlak eloksal bir boyayla kaplanmış. Kromlu bir boya. Yine gövdesinin dış yüzü de siyah mat eloksal bir kromlu boya. Çizilmeye karşı dayanıklı olsun diye geneli siyah olarak yapılmış. Bu da siyah olarak bütün bir duruş sağlamış. Şimdi tüfeğin kutusunun içerisinden ikili, yani iki derken beşli ama ikiye düşürülmüş avda kullanmak için. 10'lu ve 15'li olmak üzere 3 adet şarjör çıkıyor arkadaşlar. Tüfeğin ağırlığı, fabrika verilerini söyleyeyim hemen. 410 36 kalibre. Fişek yatağı 63 milimetrelik bir fişek yatağına sahipmiş arkadaşlar. 2,5 inçlik bir fişek yatağına sahip. Ağırlık 2,5 kilo. Namlusu 4140 delme çelik. 51 santim olarak geliyormuş bunlar. Namlu çıkış hızı bunda ölçülmüş 700 metre bölü saniye. Tabi bu tek kurşunla ölçülüyor, onu da söyleyeyim. Uzunluk 33.8 inç demiş. Ben şimdi onu şey olarak ölçeceğim zaten metreyle. Gövdesi 7075 T6 sertleştirilmiş alüminyum, teleskopik dipçik, el kundağı da 7075, onları bahsettim zaten. Hemen şimdi sizler için önce boyunu ölçeceğim. Tam kapalı iken boyu 88. Birinci açıklıkta bu da herhalde 2-2,5 santim olarak gider diye düşünüyorum. 88. Evet, 90. Bir sonraki 92 dediğim gibi. En sona bakalım. Bu 2-2 muhtemelen 5 ayarda gidiyor. Evet, 98. İkişer santimlik aralıklarla yapılmış 5 kademeli bir dipçiye sahip ve toplam boyu da 98 santim. Bu haliyle 88 santim. Şu şekilde, şunu saymıyorum, o sonradan takıldığı için. Gezi açık olarak yerden yüksekliği 23 santim. Gez kapalı iken yerden yüksekliği de 20 santim. 19.8 santimetrelik bir ölçüye sahip. Şimdi hemen diğer özelliklerine geçelim. Şarjör, bu şarjör normalde 5 tane oluyor ama 2'ye düşürülmüş bir şarjör. Bunun 10'lusu bir de 15'lisi mevcut. Şu şekilde ayakta durur. Bu el tutamı arkadaşlar. Bir ayar atış yaparken şu önde düğmesi var. Bastığınızda şu şekilde açılır. Şöyle bunu bu şekilde yatarak nişana atmak işine yarar. Ha, kullanırsanız kullanmazsınız, ona da bir şey diyemeyiz tabii ki. Bunu şuradaki bir tane hemen vidası var. Çevirdiğinizde çekip alıyorsunuz, çıkıyor. Yine dipçiğin yüzü sert siyah bir plastikle kaplı. Yine şu alt kısımda komple 7075 alüminyum olarak gelmiş. Evet. Mekanizması da yine 4140 delme çelik. Şu şekilde gelir gider arkadaşlar. Bunu şuradan tutarsanız çekemezsiniz. Şurada bir tane dil var. Şu dil. Bu dile basarsanız bu geriye doğru gelir ve gider arkadaşlar. Bunu yavaş bırakmaz, yavaş bırakmayın. Yerine oturmazsa belki atış esnasında mekanizmayla beraber geriye gelip yüzünüze vurabilir. Evet. Şöyle. Gördünüz mü? Bayağı sert. Şuraya değiyor kapalı iken. Şuna basarak çektiğimizde gelir. Bunu şöyle yavaş bıraktığınız zaman yerine oturmazsa sıkıntı olabilir. Ama bunda mutlaka kendisi çekip kilitliyor. O sorun ortadan kalkmış. Şu normalde bazıları şunu düşürmek için diyor da bunda herhangi bir işlevi yok bunun. Şu kapağı kapattınız. Mekanizmayı şarjör takılı dolu içinde çekip bıraktığınızda otomatikman bu kapağı kendisi açıyor arkadaşlar. Yine şurada da yüzünüze karşı bir şey vurmasın diye şuraya bir çıkıntı eklenmiş. Tüfeği sökerken bu tarafında bir pim var ve şurada bir pim var. Bunu çıkarttığımızda tüfek üstten ikiye bölünerek çıkar arkadaşlar. Bu da öyle bir yapıyla yapılmış bir tüfek. Şurada onu göstereyim. Şu şarjörü takarken fişeğe doldurduğunuz hafif geriye doğru bastırıp taktığınızda geçer. Şu şarjörü sökmek için attığınız 5 fişeğe hemen 10'lu ya da 15'liği takmanız gerekti. Hemen ister şarjör düğmesine basın, şarjörü çıkarın, diğerini takın. Düşürürken de ister bunu çekin bırakın, isterseniz şurada bir mandal yapmışlar arkadaşlar, bakın. Şu şekilde mekanizmamızı düşürür. Hemen bir daha yapalım onu.
Şöyle. Şuradaki mandala bastığımızda düşürür. Bu taraftan da onu bir gösterelim. Şöyle bunu ileriye itip kilitleyebilirsiniz arkadaşlar. Ha, onu da göstereyim. Şöyleyken bunu yapmadığınız direkt yüzünüzde şurada ya da elinizde şurada şey yaparken buna eliniz dokundan bu elinize zarar verebilir. Bunu çektiğiniz geri yerine gidip bırakacaksınız arkadaşlar. Evet. Geride kalsa bile şu şekilde diyelim. Şöyle geride kaldı. Bunu direkt yerine kilitleyebilirsiniz şu şekilde. Yedek şarjörü takınca şunu düşürebilirsiniz. Evet. Hemen tetik ağırlığına bakıyorum. 1750 civarında bir tetik ağırlığına sahip. Şurada F yazar, atışı gösterir. S yazar, güvenliği gösterir. Burada şöyle bir şey var. Emniyete geçmez tüfek şarj dolu değilken ya da horuz ayakta değilken. Şöyle yaptık diyelim. Çektik. Horuzu bıraktık. Tüfek şu şekilde emniyete geçer. Öbür türlü geçmez. Şöyle açarsınız, atarsınız. Tüfek hafif bir tüfek. Şimdi ölçülerinden bahsettik. Hemen Picatinny ölçülerine geçiyorum. Üzerine tam boy Picatinny ray var demiştim. 35 santimlik 20 ve 22 milimetrelik ayakların uyabileceği bir Picatinny ray mevcut. Picatinny ray el kundağının üstünde kasayla birleştiği yeri birazcık kalın yapmışlar. Birbirini kapatsın diye. O gövdeye tam sıfır oturarak birleşmeyi sağlıyor. Şimdi yandakilere bakalım. Yandaki rayların toplam boyu 20 santim ancak işlev olarak kullanılabilecek 10 santim iki tarafında. Yine alt tarafındaki de büyük ihtimalle birkaç santim uzun herhalde. Alt tarafındaki de 13 santimlik işlevli kullanılabilecek bir Picatinny rayı mevcut arkadaşlar. Bunda namlunun dış çapını ölçebilirim en fazla. Hemen onu bir açayım şöyle. 14.3. Namlu iç çapını ölçeyim diyeceğim de burada şu var. Şunu sökelim. Bu namlu giydirmesi ve alev gizleyen olarak geçer arkadaşlar. Evet. Şöyle koyayım. Hem kendim bakayım hem de size göstermeye çalışayım. Evet, 7.8 milimetrelik bir namlu iç çapına sahip arkadaşlar. Ha, bazıları diyor ki 36 kalibre işte hayvana şunu yapmaz bunu yapmaz. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Sonuçta içinden 7,5 veya 12 gramlık bir tek kurşun çıkıyor. Ve bu ister istemez o arkadaki barutun basıncıyla öldürür, öyle öldürmez diye aklınıza bir şey gelmesin. Bunu nerede kullanabilirsiniz? Bunu genelde hobi atışlarında, ev savunmasında, alan savunmasında, yine böyle gece gündüz tarla, bağ, bahçe beklerken kullanılabilir. Ama en güzel hobi atışı yapılır bundan. Domuz avında kullanılabilir diye soracak arkadaşlar, domuz avında kullanabilirsiniz arkadaşlar.
36 kalibre domuzu öldürüyor. Biz bunu test ettik. Videosunu da çekip attık. Var. Bu da 36 kalibrelik bir tüfek ve 51 santimlikte bir namluya sahip. Namlu boyunu da ölçelim. Şuradan ölçüyorum ki kilidin tuttuğu yer orası. Evet. Şöyle 51 santimlik bir namluya sahip bu da. Tüfeğimiz bu. Safir T14. Başka farklı anlatmadığımız bir özellik var mı diye bakıyorum. Dediğim gibi üstten gaz pistonuyla çalışıyor. Başka da anlatmadığımız farklı bir özelliği yok. Tüfek olarak gayet güzel. Hafif. Hafif olması da bir avantaj. Hani böyle çok ağırlıklı herhangi bir, bunun eksi yönünü söyleyeyim. Eksi yönü bunu kuş avlarında falan kullanamazsınız. Ama domuz avlarında her türlü kullanabilirsiniz. Tüfeğimiz bu. Bir de ağırlığını tartalım. Hemen şunu sökelim. O onlu ve onsuz olarak şey yapacağım şimdi. Evet. Şu şekilde. Önce bir şarjörsüz tartacağım. 3 kilo 0,74 gram. Şunun plastik olan olduğu zaman 2,5, bu şekilde de 3 kilo 0,74 gram. Beşli şarjörüyle 3 kilo 143 gram. Şunu da eklersek şayet üstüne 3 kilo 269 gram olarak geliyor arkadaşlar. Tüfeğimiz bu. Bu tüfekle ilgili yorum yaparak bize ulaşabilirsiniz. Sorarız, araştırırız. Hızlı yüzlemede iş yapar mı? Yapar. Nişangahı da gayet güzel yüze geliyor. Dediğim gibi kendinize şuradan bunu kendinize doğru çevirdiğinizde sola doğru gelir. Öne doğru çevirdiğinizde gez sağ tarafa doğru gider. Burada da sıfırlamasını yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu da bu şekilde. Tüfeğimiz bu Aksa Crosfair T14 modeli. Bu tüfekle ilgili yorum yaparak bize ulaşabilirsiniz. Amasya'dan saygılar, sevgiler.